Kalple yapılan gıybet, dil ile gıybet etmek gibi haramdır. Zira bir kimsenin kusurunu başkasına söylemenin caiz olmaması gibi, kendi kendine söylemek de caiz değildir. Kalp ile yapılan gıybet, gözle görmeden, kulakla duymadan ve açıkça bilmeden bir kimseye kötü zan beslemektir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Şüphesiz Allah, Müslümanın kanını, malını ve ona kötü zan beslemesini haram kılmıştır. Açıkça bilinmeyen, duyulmayan, insaf ve adalete uymayan şeylerden kalbe gelenleri şeytan getirir. Allah Kur'an-ı Kerim'inde şöyle bildirmiştir. Ey iman edenler! Eğer bir fasık size bir haber getirirse, onun doğru olduğunu araştırın. Yoksa bilmeden bir topluluğa kötülük edersiniz de sonra yaptığınıza pişman olursunuz. Şeytan gibi fasık yoktur. Haram olan, kalbe gelen kötü düşüncelerin öyle olduğuna karar kılmaktır. Kişinin elinde olmadan kalbe gelip de kerih görülen düşüncelerse günah değildir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Mümin kötü zandan boş olmaz. Fakat onun selameti bu zannın kalbinde hakikat olarak yer etmemesindedir. Şüpheli olan şeyleri elde ettiği kadar iyiye yormalı. Suizanın kalbe yerleşmesinin alameti, o kimsenin kalbe ağır gelmesi ve kişinin kötü düşünce beslediği kimseye karşı saygıda kusurlu davranmaya başlamasıdır. Kişinin kalbi, dili ve o kimseye karşı hareketleri eskisi gibi olursa bu, düşüncelerin kalbe yerleşmesinin delilidir. Durumu adil bir kimseden işitirse durmalı ve o adil kimseyi yalancı görmemelidir. Çünkü bu adil kimseye suizan da caiz değildir. Hatta fasık için bile kötü düşünmek caiz değildir. O halde ben bu kimsenin durumunu bilmediğim gibi o kimsenin halini de bilmiyordum. Şimdi de bilmiyorum demelidir. Eğer bunların arasında düşmanlık ve çekememezlik gibi şeyler olduğunu biliniyorsa susmak daha iyidir. Daha adil olduğunu bilmene mehli arttırmalıdır. Kişinin kalbinde her ne zaman bir kimseye karşı suizan hasıl olursa ona daha fazla yaklaşması daha iyidir. Çünkü bu hakikatiyle şeytanı kızdırır, kötü zannı da azalır. Yakinen öğrenince gıybet etmeyip tenha bir yerde nasihat etmelidir.
Büyüklenerek, övünerek nasihat etmemelidir. Nasihat esnasında üzüntülü olmalıdır. Kişi böylece hem bir Müslüman için üzülmüş hem de nasihat etmiş olur ve bu ikisinin de sevabını alır. Elhamdülillah.